herkese merhaba arkadaşlar. Ben de tam hazırlıyordum. Bakın tutacağını sandım. Ben. Neyse bugün sizlerle birlikte robot programı Şöyle şimdi görüntüyü daha açacağım. <laughs> Bakın görüyorsunuz. Ben robot yapmak için çok iyiyim. Bakın büyükeceğim. Birazcık geldim. Mikseli bir bir sana büyüttüreceğim. Kendini. Bakın büyüdü. Ve şu alanından büyüyor. Bakın şu an küçülüyor. Bakın. Büyüttüm. Şimdi bakın arkadaşlar. Yer tarı. gereken şeyler koyarım. Şöyle o zaman o. Hmm. Bunu gösteremem şu anki yerini. Nasıl için bu şeyler koydum. Yanlışlıkla döndürdüm. <laughs> tamam baktım. Şuradan bunu taşıdım. Bir şey taşıyacağım. Taşıyabiliyor sadece. Bakın. Bakın koyduğuma tam da. Tam. Ah oh, tamam. Onu açayım ama değil mi? Yapamaz yoksa götürecek zaten buraya. Birazdan İ izleyelim. Ben tabletten çekiyorum videoları. <laughs> yoksa hareket ettiremem. Ben dışarıdan bakıyorum. Yapayım Hayır. Dışarıdan sadece hesaplamalarını yapıyorum. Düştü. Yanlış yere koymuşuz arkadaş. Ben şunu şöyle düzeltirim. Bakın. Bakın. Şşşt. Çok. Ayarlamaya çok. Bir saniye. Bayağı. Aç. Kulağım. Aç. Evet. Arkadaşlar bırakacağım şimdi ben koydum çünkü ısırmıyordu enişte dengeyi sağlamak kapıya bırakıyorum Ben bak, daha iyi. Göstermiyorum annem geçti kaldı arkadaşlar. O yüzden göstermiyorum. Orada böyle geçebilir. Geçerken ne gerek yok. Ben bakarım. Yavaş adımlarla ilerliyorum. Kapının önüne bırakacağım annem alır. Götüreceğiz kapının önüne kadar. Onunla. Halbuki de bilmemesine çok yavaşlatıyor. Çok böyle daha sizinle rahat uzaklaşmış olabilir ama böyle daha uzun diyor. Fark ettiyseniz bilir. अब सुसु यार सुनो ना फिर ये क्या कदाश्ला कबे निकाल है हल्ला ना टुलेरी ने रे बकले सौर ये गटुलेरी रबसुंगा ये रबसुंगा टुलेरी स्टिकर ने बाकि बैंड ना सिल जाप्शिन रोमो मैं तो ये वीडियो कर दूँगी बें। तो अपने ब्रेकमाउंट के लिए चार सबटलर तो आप बड़े ब्रेकअप yapacağım. Sizi hiç beklemeyin. Bekle. Anne bir bekle. Seni ya zaten. Yanlışlıkla blue tutun kal. arkadaşlar. Yani şu an hareket etmiyor. Bunu tutun bahar yana kadar. Of hadi bağla bağla çok şaşırıyor. Mobil oyunlar serisi yapıyoruz bu arada. Sağlam tamam. Şimdi daha yapmak için almıştım ben onu. Oo açıyor. Gördüğünüz gibi. Açıyor. Çelik bir robot değil ama gitti götürdüm geçti ve hedefe giriyor giriyor Yavaşça. giriyor giriyor, giriyor. giriyor. ay kapının arkasına kalsan gözükmüyor. Bak Bak marketten bugün aldıkları. Orada. Orada. Evet. Buranın gerisini arkadaşlar. Kameraya çekmem orayı. Burası daha şu anda. Kameraya çeksek ya şu gülüce işte bak. Geldik bunu alsın, götürsün, sizler de bırakın. ya Ben koyuyorum. Anneyle o kadar açılmıyor. Dikto. Dikte o kadar kapanmıyor. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bay bay.